yapıyorlar. Saçını yıkıyorlar falan işte.
Ha, hiç bilmiyorum kanka.
Toplum buna, toplum, toplum buna hazır mı kanka? <laughs> Ben bunu yaparsam.
Bilmiyorum, sen nasıl çekersin hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar bak ekrana tıklayın. Beni deli etmeyin. Ee, toplumu bilmem ne. Neyse. Arkadaşlar isim geçirmiyorum artık. Kimsenin ismini geçirmiyorum ya. Harbi diyorum ya.
Ben isim geç ben ben de öyle bu arada. Kimsenin ismini hiç geçirmedim. Bu saatten sonra da geçirmeyeceğim.
Ben filtre falan kullanmıyorum şu an bu arada. Yani değiştim. Değiştik, güzelleştik. Arkadaşlar
Arkadaşlar anneannem Anju olacak. Anju.
ileride çocuk isterim. <coughs> Yasin seni patlatacak. Sen hep yakışıklıydın.
Siz daha
Yasin patlatsın bir şey varsa. Benim ışığım mı kötü acaba bugün?
patlayacak. Teşekkür ederim ballarım benim. Patlayacak mıymışsın?
Ha ben patlayacakmışım kanka.
Patır patır.
Patlar mıyım sence?
Bence patlarsın. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Başka bir yerlere çekersiniz sonra.
Arkadaşlar elli saniye kaldı. Ben ben hiç patlamadım. Benim hiç, hiçbir günahım da yok yani.
Ayşe bebeğim teşekkür ederim. Ayşe su kuşu. Mineciğim teşekkür ederim. Hatice'cim teşekkür ederim. Çok tatlısınız, yiyeceğim sizi ya.
Yasin kankammış. Beni patlatmıyormuş.
Ne?
Yasin kankammış. Beni patlatmıyormuş. Arkadaşlar on saniye kaldı bak. Yeniliyorum burada. Deli oldum yani.
Sude'cim teşekkür ederim.
altı tane benim de gidiyor yani.
Sen
Ha. altı tane benim gitti. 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 altı benim gitti.
ağla bir de, ağla bir de olur mu? Ağla.
Dur Luka'yı alalım. Dörtlü yapalım dur.
Ağla bir de. Ama dörtte kim var dördüncü?
Ben alacağım da Luka'nın daveti kapalı ya. Bak Nurullah'ı alacağım şimdi. Nurullah'ı biliyor musun?
Tuğçe Hanım niye ördek gibi dudaklarını büzüp beni izliyorsunuz şu an? Ne oldu? Farklı bir şey.
Ya ben her zaman dudaklarımı böyle yapıyorum.
Ama siz böyle yapıyorsunuz.
Hayır, Oğulcan söyler misin?
<laughs> O her zaman öyle yapıyor Nurullah.
<laughs> Oğlum şey yapın. Luka'ya haber salın. Bak Luka'yı bekliyorum, davet edemiyorum Luka'yı.
Oğulcan hocam nasılsınız? Bir kişi daha arıyor. Tuğçe var ya, gülmemek için kendini zor tutuyor.
Bak Luka'yı alamıyorum arkadaşlar.
Hayır, zor tutma.
Davet etme kapalı yani. Kendisi